Kıymetli gençler, Başakşehir Living Lab Teknoloji ve İnovasyon Merkezi ile sınırları kaldırdık. Dünyanın dört bir yanına ulaştık. Başakşehir'imiz gelişiyor. Başakşehir'imiz teknolojiye yön veriyor. Teknolojinin şehrinde dünya markası haline gelen Başakşehir Living Lab İnovasyon ve Teknoloji Merkezimiz akıllı şehircilik uygulamaları ile hayatımıza değer katıyor. Kovid on dokuz salgının başlangıcı ile birlikte Türkiye'de örneği olmayan bir teknoloji hamlesinin altına imza attık ve eğitimlerimizin tamamını çevrimiçi yapmaya başladık. Uzman kadrolar ve eğitmenler eşliğinde iki bin yirmi yılından bugüne kadar yüz doksan dördü farklı iki yüz kırk beş çevrimiçi eğitim verdik. Türkiye'nin seksen bir ilinden toplam yirmi altı bin kişiye ulaştık. Eğitimlerimiz Türkiye sınırlarını aştı. Azerbaycan, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, İsviçre, Singapur, Rusya ve İngiltere'nin de aralarında olduğu on dokuz farklı ülkeden katılım oldu. Çevrim içi eğitimlerimizden daha fazla kişinin yararlanabilmesi amacıyla yine bir ilki gerçekleştirerek Teknoloji Akademi Portalı'nı hayata geçirdik. Oyun geliştirme atölyesi, mobil fotoğrafçılık ve etkili sunum teknikleri, katılımcılarımızın en fazla tercih ettiği çevrim içi eğitimler arasında yer aldı. on dokuz başarılı iş kadını ile girişimci sohbetleri, mobil fotoğrafçılık ve sosyal medyayı etkin kullanma, kadın katılımcılarımızın en çok ilgi gösterdiği çevrim içi eğitimler oldu. Teknolojiye yatırım yapmak bizden, bunun keyfini çıkarmak gençlerimizden. Bir başka hizmet durağında ve teknoloji durağında görüşmek üzere.